Herkese merhabalar. Bugün parmak yapımını sizlerle paylaşacağım. Normalde tariflerde parmak sayısı kadar tek tek parça örüp daha sonrasında onları birlikte birleştirirdik. O şekilde bana açıkçası çok zor geliyor. O yüzden böyle bir pratik yol uyguluyorum. Sizlerle de bugün bunu paylaşacağım. Tarifimize göre gidiyoruz. Benim tarifimde ilk başta sihirli halka yapıp 6x yapıp 4 sıra örülüyordu. O şekilde yaptım. Bundan sonraki parmakları sizlerle birlikte yapalım. Evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi tarife göre gidiyoruz. Bu diğer parmakları normalde aynı bunun gibi yapıp tek tek yapıp birleştirecektik. Ama ipi hiç koparmadan zincir çekerek nasıl parmak yapacağız şimdi? 8 zincir çekiyorum. Şimdi onu da anlatayım. Zincir çekmemin amacı. Şimdi 3 tane zinciri zaten kesin koyuyoruz. Çünkü 6x ile başlamıştı. O yüzden 3 zincir koyacağım. Geri kalan zincir sayısı da sıra sayısı kadar. 3 sıraysa ona göre, 4 sıraysa ona göre. Şimdilik bana 8 zincir tam iyi gelecek. Birlikte yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektim. Şimdi şuradaki parmağın ucunu oluşturacağız. Nasıl yapıyorum? Geriye dönüyorum. İkinci zincirden itibaren 1, 2, 3. Şuradaki parmağımı böyle atıyorum. Bakın ipim altta kalıyor. Tekrar döndürdüm. Şurada 3x örmüştüm. Şu karşılığını da şimdi 3x yapacağım. 1, 2, 3. Bakın parmak ucumuzu oluşturduk. Şimdi bunu şöyle içeri doğru kıvıralım. Parmaklarım benim 4 sıraydı. Tarifim de o şekildeydi. Ama sizin kaç sıraysa o kadar örebilirsiniz. Şimdi 4 sıra olduğu için başlıyorum. 4 sıra yukarı çıkmaya. Evet, şimdi ben sıramı tamamladım. Bu arada uzun olan zincir, bakın şöyle göstereyim. Bu parmağın içinde kalıyor.
Şimdi ben sıramı bitirdim. Bir parmak daha örelim birlikte. Yani bu örecek olduğunuz hayvan veya bebekte kaç parmak varsa her parmak kadar aynı bu şekilde devam edeceğiz. 4 ise 4, 5 ise 5, nasılsa o şekilde. Şimdi devam ediyorum. İkinci parmağı ördüm. Üçüncü parmağa geçeceğim. Yine 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci zincirden devam ediyorum. 3x yapacağım. 1, 2, 3. Gene parmaklarımı ipimin üstünden bu tarafa atıyorum. Bakın ipim altta kaldı. Şöyle elimle döndürüyorum. Parmağın uç kısmını yapıyoruz burada. İpi de altta kalmasının sebebi şu uzun zincirin parmağın içinde kalacağından dolayı ipi altta bırakıyoruz. Altta kalınca bu zincir de ördüğümüz parmağın içinde kalacak. Gizleyeceğiz yani. Hem de birbirlerini tutmuş olacaklar. Şimdi karşılığını örüyorum. 1, 2, 3. 6x elde etmiş olduk. Burada uzunluğunu başta anlatmıştım. Bu uzunluk bize sıra sayısını veriyor. Yani mesela ördüğüm zaman bakın direkt şu ikinci parmağımızda ördüğümüz zincir içinde tamamen kalıyor. Zinciri fazla çekerseniz buradan çıkar, fazla gelir. Az çekerseniz gerdirme yapar, kısa kalır. O da hoş bir görüntü olmaz. Tam sıra sayısı kadar yapmanız gerekiyor. Şimdi devam ediyoruz. Ben yine 4 sıraydı tarifimde. Gene 4 sıra 6x öreceğim. Evet, ben parmaklarımı oluşturdum. Benim tarifimde 3 parmak olduğu için ben 3 tane ördüm. Ama sizin 4 veya daha fazlaysa veya daha azsa bu şekilde aynı işlemi uygulayarak ekleyerek ekleyerek gidebilirsiniz. Hiç ip koparmadık, dikiş yapmadık, delik oluşturmadık. Bu şekilde pratik bir şekilde parmaklarımız hazır oldu. Şimdi bunları nasıl birleştireceğimizi sizlerle paylaşacağım. Şimdi birleştirme kısmına geçiyoruz. Başlıyoruz. Hemen hiç şeyi bozmadan bu arada, yani ipim buradaydı. En son burada kalmıştım. Devam ediyorum yanından. Şimdi burası sıra başımız olacak.
Evet, koyalım, kafamız karışmasın. Şimdi benim toplamda parmaklarımda 6x vardı. Yani bir tanesinde. Sizin 4 olabilir veya büyük bir bebek ördüyseniz 8 olabilir, 12 olabilir. Bunu 2'ye böleceğiz. Yani 3x, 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 arkadan da 3x, 3x, 3x öreceğiz. Yani ön tarafından da arka tarafından da eşit örmüş olacağız. Şimdi başlayalım. 1, 2, 3. Bu parmaktan 3 tane ördüm. Hemen diğer parmağa geçiyorum. Bundan da örüyorum. 1, 2, 3. Bunu da ördüm. Hemen diğer yanındaki parmağa geçiyorum. Hemen bundan da 3x alacağım. 1, 2, 3. Şimdi bu son ördüğüm için devam ediyorum. Bir 3x de yanından devam ediyorum. Yani toplamda son parmaktan 6x örmüş olacağız. Tekrar 1, 2, 3. Yanındaki parmağa geçiyorum hızlıca. Şöyle. Şuraya batıyorum. Evet. 1, 2, 3x de bu parmaktan ördüm. Yanındaki parmağa geçiyorum. 1, 2 ve 3. Parmaklarımın hepsini birbirleriyle böylece birleştirmiş oldum. Bu şekilde. Şimdi devam edelim. Evet, ben tarifime göre ördüm. Zaten parmak birleştirmesini birlikte yaptık. Ondan sonrası sizin tarifinizde nasılsa o şekilde gidebilirsiniz. Şimdi bu kısımda size baş parmak eklemeyi göstereceğim. Mesela 2 sıra düz örün diyebilir, 3 sıra düz örün diyebilir. Tarifinizde herhangi bir yerde baş parmak ekleyeceksiniz. Onu nasıl ekleyeceksiniz onu göstereyim.
Yine dediğim gibi eski usul olan normal gene sihirli halka yapıp bir parmak parçası örüp ipini kesip tekrar buraya birleştirme yapabilirsiniz. Ama o zaman kaybettiği için yine zincirle yapacağız. Tarifime göre baş parmak ekleyeceğim yere geldim. Şimdi 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bu 8 zincirin size mantığını anlatayım ki siz de kendi tariflerinize uygulayabilin diye söylüyorum. 8 zincir çekmemdeki amaç aslında ben bunun 7 zincirini kullanacağım. Ama geriye dönüp ikinci zincirden başladığımız için bir tane zincir zaten boşa çekiyoruz. O fix. Ben 6x yaptığım için şuradaki 3x'i kullanıyorum. Devamında şuraya dönüp kullanıyorum. Bu parmaklarda yaptığımız gibi. Geri kalan ise sıra sayınız oluyor. Yani ben 6x yapıp 4 sıra düz örüyorum. O şekilde de mesela sizinki 5 sıradır. Siz o zaman 5 zincirlik bir mesafe bırakırsınız. 8 zincirin amacı bu yani. O da sizin tarifinize göre değişir. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3. Ben 6x yapacağım için 3x yaptım burada. Atıyorum parmakları diğer tarafa. Şöyle çeviriyorum. Yine devam ediyorum. 1, 2, şuradan da aldık 3x. Bakın parmak ucumu oluşturdum. Şimdi bunu atmamızın sebebi de dediğim gibi zincir parmağımızın içinde kalacak. Benim tarifimde 4 sıra olduğu için ben 4 sıra örüyorum. Evet, ben şimdi baş parmağımı ördüm. Şimdi bunu ele nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim. Ben tarifime göre devam ediyorum. Şimdi tarifimde devam ediyoruz zaten. 1, Evet. Şimdi parmak birleşmiş gibi duruyor ama esas birleştirmeyi üstünden ördüğümüz zaman yapacağız. Hemen onu da size göstereceğim. Evet, ben tarifime göre ördüm. Şimdi parmak ekleyeceğimiz kısma geldim. Baş parmağımızı ekliyoruz. Parmak üstünden 6x. Hemen örelim. Parmağımızı ekleyelim artık.
2, 3, 4, 5, 6. Evet, artık parmağımız el ile birleşti. Herhangi bir delik vesaire, dikiş, ip koparma olmadan pratik bir şekilde parmağımızı birleştirdik. Bundan sonraki tarifiniz nasılsa o şekilde devam edebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Umarım size mantığını anlatabilmişimdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.